Oscar ödüllü yönetmen kardeşler Joel ve Ethan Coen'den Cormac McCarthy'nin aynı adlı romanından uyarlanan İhtiyarlara Yer Yok, Amerikan sinemasının en çarpıcı modern westernlerinden biri. Film, ahlaki değerlerin eridiği, şiddetin ve rastlantının hüküm sürdüğü karanlık bir dünyada geçiyor. Teksas sınırlarında geçen hikayede, av sırasında tesadüfen bir uyuşturucu alışverişi sonrası yaşanan kanlı çatışmayı gören Llewellyn Moss, olay yerinden bir çanta dolusu para alarak kaçmaya başlar. Ancak bu para, acımasız bir katil olan Anton Chigurh'un izini sürmesine neden olur. Yaşlı bir şerif olan Ed Tom Bell ise bu anlamsız şiddet girdabının anlamını çözmeye ve yaşlanan dünyasında adalet duygusunu korumaya çalışır.